Savaş Yapı Market olarak herkese selamlar. Hayırlı cumalar. Kaynak şaselerimiz bugün yeni geldi. Az önce toplam beş tane. Bu şekilde kaynak şase kablosunu buraya bağlarsınız. Buradan şaseyi alır. Mıknatıslar gerçekten enfes, güzel tutuyor. beş tane var toplam. Efsane. Çift mıknatıslı. Fiyatı sekiz yüz elli T L kargo dahil. Kargo dahil sekiz yüz elli T L. Fazla büyük de değil, küçük bir şey yani. Böyle baktığınız kadar el kadar. Ama etkisi fazla yani. Etkisi güzel. Etkisi fazla. Bu şekilde şak diye yapışıp kalıyor. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp numaramız burada. Bu bizim WhatsApp numarası. Aramayın beni. Ee, WhatsApp'tan yazın, dönüş yapılır yani. Eninde sonunda yapılır. Buradan ayarını yaparsınız, baskısını. Şu bir tanesi kırık gelmiş, sıkıntı yok. Bunu ben kendime ayırdım. Şu dört tanesini satarız, sıkıntı yok. Herkese iyi alışverişler dileriz. Başka ürünlerimiz de var. Başka ürünlerimizi e, WhatsApp'tan bakabilirsiniz veya sosyal hesaplarımızdan e, inceleyebilirsiniz. Instagram'dan, TikTok'tan, WhatsApp kataloğundan bakarsınız.